Pavlus'tan Korintlilere 2. Mektup. 13. Bölüm. Bu yanınıza 3. gelişim olacak. Her suçlama 2 ya da 3 tanığın tanıklığıyla doğrulanmalıdır. Daha önce aranızda ikinci kez bulunduğumda, geçmişte günah işlemiş olanlarla onların dışında kalanların hepsine söylemiştim. Şimdi sizden uzaktayken de yineliyorum. Tekrar yanınıza gelirsem, hiç kimseyi esirgemeyeceğim. Mesih'in benim aracılığımla konuştuğuna ilişkin kanıt istiyorsunuz. Mesih size karşı güçsüz değildir. Onun gücü sizde etkindir. Güçsüzlük içinde çarmıha gerildiği halde, şimdi Tanrı'nın gücüyle yaşıyor. Biz de onda güçsüz olduğumuz halde, Tanrı'nın gücü sayesinde onunla birlikte sizin yararınıza yaşayacağız. İman yolunda olup olmadığınızı anlamak için kendinizi sınayıp yoklayın. İsa Mesih'in içinizde olduğunu bilmiyor musunuz? Yoksa sınavdan başarısız çıkarsınız. Umarım bizim başarısızlığa uğramadığımızı anlayacaksınız. Kötü bir şey yapmamanız için Tanrı'ya dua ediyoruz. Dileğimiz bizim sınavı geçmiş görünmemiz değil. Biz sınavda başarısız görünsek bile sizin iyi olanı yapmanızdır. Çünkü gerçeğe karşı değil, ancak gerçek uğruna bir şey yapabiliriz. Biz güçsüz, sizse güçlüyken seviniyoruz. Yetkin olmanız için de dua ediyoruz. Rabbin yıkmak değil, geliştirmek için bana verdiği yetkiyi yanınıza geldiğimde sert biçimde kullanmak zorunda kalmayayım diye bunları aranızda değilken yazıyorum. Son olarak, hoşça kalın kardeşlerim. Yaşantınızı düzeltin, çağrıma kulak verin. Düşüncelerinizde birlik olun. Esenlik içinde yaşayın. Sevgi ve esenlik kaynağı olan Tanrı sizinle birlikte olacaktır. Birbirinizi kutsal öpüşle selamlayın. Bütün kutsallar size selam eder. Rab İsa Mesih'in lütfu, Tanrı'nın sevgisi ve kutsal ruhun paydaşlığı hepinizle birlikte olsun.